Ne o? Aa, kedi mi onlar?
Almak
Ya. Ama öyle her gördüğünü alamayız. Bakayım kedine. Beğendin mi?
çok beğendim, almak istiyorum.
Ya pisi pisi miyav. Pisi pisi miyav.
Almak istiyorum.
Araban da çok güzelmiş. Hadi sür bakalım, sürebiliyor musun? Sür sür sür. Süremiyorsun. Birazcık eğ böyle. Heh, böyle. Aferin sana. Önüne bak. Çok dikkatli olmalısın. Şimdi biz onun için oyuncak mı dolduracağız Berra? He? Berra sen nereye geldin?
A V M'yi.
Kocaman oyuncaklar varmış burada. Hazır mısın onları görmeye?
Evet.
Ya bakalım en çok kendine ne almak istiyorsun peki?
Um, tavşan.
Tavşan mı almak istiyorsun? Bakalım tavşan bulabilecek miyiz?
Evet, ben kalın bulabilirim.
Aç bakalım gözlerini.
Aa, çok.
Bak panda ile maymun var. Ya hem de sepetin içindeler. Bunlar sepete yapışıklarmış.
Aa.
Gördün mü? Bak sepete yapışıklar bunlar. Çok çekme, koparlar. Çok güzel ama değil mi?
Ama olmak.
Tamam bakalım kocaman oyuncakların olduğu yeri bulmaya çalışıyoruz. Hadi gel.
Hadi.
Hadi bakalım kocaman oyuncakların olduğu yeri bulmaya çalışıyoruz. Yürü. Berra maymunları gördün mü? Bak sallanıyor ne güzel.
Yes. Keşke gözüm kapatsaydım.
Ya keşke. O zaman gözünü kapat, gel bu tarafa. Gözünü kapat. Bak bir tane de bu tarafta var. Aç gözünü. Gördün mü? Ya çok güzel. Bak bir tane de burada. Beğendin mi?
Anne ya.
Korktun mu?
Allah bu da bir tane var. Sen al.
Bak bir sürü maymun var. Çok güzeller.
Al yapışmış.
O da mı yapışmış?
Evet.
Bak şurada ne var? Bak bak filler var burada.
Aa.
Ya küçücük küçücük çok güzeller. Gördün mü?
Sen bunu gördün.
<gasps> Ne kadar güzel ama. Çok güzel değil mi?
Birbirine atıyoruz, yapışıyor.
Öyle mi?
Evet.
Berra kendine kitap mı buldun?
Evet.
Sen kitap okumayı seviyor musun peki?
Evet.
Neymiş bu?
Hmm, Portakal.
Portakala benziyor. Şu?
Kiraz.
Kiraz mı vişne mi?
Kiraz.
<laughs> Berra şu beşiğin içindekine bak kocaman.
No.
Bak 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 bak.
Aa.
Kocaman bir kutup ayısı. Gördün mü? Oh, siz çok güzel oldunuz böyle. Kocaman şuna bak ya. Aa, sarıl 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 sarıl. Çok mu sevdin?
Hadi uyuyayım bari.
Hadi uyu bari. <laughs> Hadi gel gidelim başka bebekler bulalım ya.
Anne benim kulübede bir şey değil mi bu?
Evet ondan var burada gel. Ben de seninkini buradan almıştım. Çabuk çabuk başka bebekler bulalım. Ya yatak mı buldun kendine? Ayaklarını basma ama kirlenir. Sen böyle bir yatak mı istiyorsun?
Anne şu yatağı gördün mü?
Bakayım.
Kalpli.
Ya ama o daha güzeldi. Ayağını basma tamam mı?
Berra böyle yatak istiyor. Bak dede sana ne getirmiş.
Berra. Çok mu güzel?
Keşke kediyi getirseydin.
Kocaman zürafa getirmiş.
Tavşan arıyorum şu anda sana.
Ama bak bu kocaman. Bir de sana tavşan arıyor. Sen tavşan istemiştin ya. Bu mu güzel, tavşan mı güzel?
Tavşan.
Tavşan mı güzel? Ne o? Oo, bak üstünde hayvanlar var.
Evet.
Ne güzel? Hangisi güzel? Ya sen böyle yatak mı istiyorsun?
Evet. Ya da bu da güzel.
Bundan mı bundan mı?
Ee,
Kalpli mi olsun, şekerli mi olsun?
e, kalple.
O ne? Aa, çadırlı yatak yapmışlar.
Evet.
Hadi gel gidelim, başka bebekler bulalım gel. Efendim?
Dedem buradan bulmuş.
Evet, zürafaları buradan bulmuş. Kocamanlar ya, hani gerçek gibiler.
Evet.
Güzel mi?
<laughs> Evet.
Ben sana böyle bir şey alsam kullanır mısın?
Olur.
Tamam, ben sana böyle bir şey alacağım, tamam mı?
Ya da şunu al.
Hem de sandalyenin tavşan gibi kulakları olacak. Anlaştık mı? Berra sana böyle çadır alalım mı?
Alalım alalım.
Öyle mi böyle mi ama? Bak bu daha rahat. Bak buradan içeri gir. Çok güzel bir çadırı var Berra'nın. Yavaş.
Ha.
Ya çok güzelmiş. Arkadaşlar Berra'nın çadırını beğendiniz mi?
Balonum kaldı.
Ha, balonun dışarıda kaldı. Dur onu da vereyim sana. Al. Ya Berra sana bu çadırdan alalım, tamam mı?
Tamam.
Çok güzel değil mi? Hadi gel.
Gelmek
Çabuk gel buraya. Bak sana küçük sandalyeler buldum. Otursana buraya. Hangisine oturacaksın? Tam senin boyuna göre. Otur bakayım.
Bu benim boyum.
Ya çok komik Berra. <laughs> Beğendin mi?
Ya da
Ya da şuna otur bakalım, onu da deneyelim. Ya arkadaşlar burası çok güzelmiş. Otur bakalım. Oo, keyif Berra'nın keyfi. Sevdin mi?
evet, diğerini
Diğerine de oturalım. Oo, oh, çok güzel, çok güzel.
buna
Hadi ona da otur. O bir de sallanıyor, dikkat et. Otur. Otur, otur, otur. Heh. Sallan bakalım.
salıncak.
<laughs> Salıncak gibi sallanıyor Berra ya. Ay çok güzelmiş. Oo bak bir sürü bebekler var Berra. Bak bir sürü bebekler var. Gördün mü?
Ama dedim.
Ya bak şunlara. Çok tatlılar.
Kediyi gördün mü sen?
Sen kedi mi istiyorsun hala? Bak şuna. Çok komik.
Ay çok tatlı.
Güzel mi?
Beren, Beren, bir iki.
Sen tavşan istiyordun, sana tavşan arayalım.
Yok.
Bak şurada balıklar var.
Balık.
Balıkları gördün mü? Bak bak bu tarafta bak. Susamuru var. Köpek balığı var.
Aha. Woo!
Gördün mü?
Au.
Ay çok korktum. <laughs> Bak bir de susamuru var. Ay bak bak bu da çok tatlı.
Ne?
Bak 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 bak.
Nerede?
Ya ay çok korktum. Bak bu da sana saldıracak Berra. Bak bak ne gördüm. Bak gel gel çabuk. Şuna bak şuna. Kocaman bir aslan var.
Kocaman bir aslan var. Kocaman bir aslan. Ay, ay Berra canavar oldun ya. Başka ne varmış? Ay onlar ne? Ne kadar tatlılar. Uyku arkadaşına benziyorlar. Berra ahtapota bak. Berra ahtapota bak. Şuraya bak, ahtapot var orada. Ay ahtapot var. Hani sen bir kere ahtapot olmuştun ya. Ay Berra ahtapot oldu. <laughs> Çok komik oldun. Al.
Ne ya?
Ahtapot. Bak bir sürü kolları var. Maymunlar ve yavrularına bak. Ya çok şirin.
Al sana mantar ye.
Aa ben mantar yiyeyim tamam. Bak şimdi ben sana ne göstereceğim.
Yılan.
Yılan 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 yılan. Ay yılan. Ay çok uzun bir yılan. Seni yesin.
Ama bundan e, Elif Asel'im var.
Öyle mi?
Evet. Ama istiyorum.
Ne güzelmiş. Bak şurada arılar var. Koş arılara koş. Gördün mü? Arı vız vız vız. Arı vız vız. Ay çok korkunç ya. Bak yeşil kaplumbağalar var orada, gördün mü?
Evet.
Çok tatlı. Ay, alalım mı kaplumbağa?
Alın.
Ya. Hani sen tavşan istiyordun ama hep bizi kandırıyorsun ya.
Şaka şaka onu alacağım.
Bir tanesinden seç alalım.
Bu da olabilir.
Bak bu da olabilir kocaman.
Ama ben tavşan istiyorum.
Annenin kendine ne aldığını gördün mü? Sen de istiyor musun? Bak anneannenin aslanı çok güzel.
Ben kedi alacağım.
Kaplan mı aslan mı? Sen kedi mi alacaksın? Ya kedi ya tavşan.
Kedi, kedi, tavşan.
Ya.
Aa, iki tane kedi alacağım.
Hayır, bir tane kedi al. İki tane kedi ne yapacaksın? Bir tane alsın ya. Bir tane kedini seç o zaman, bir tane kedi al.
Bir tane kedi alsın, bir tane başka bir şey alsın. Değil mi?
Kaplumbağa da alabilirsin. Kaplumbağayı da sevdin sen. Bir tane kaplumbağa, bir tane kedi mi?
Ama evet.
Bak maymunlar da var ama çok güzel.
Hayır, onu istemiyorum.
Maymun istemiyor musun? Seçtin mi oyuncaklarını?
Evet.
Hadi gel sepetine at o zaman.
Nerede sepet?
Sepetin nerede? Anneannenin orada. Oo Berra şu balinalara baktın mı? Bak şunlar köpek, bu şunlar balina, bunlar da köpek balığı.
<laughs>
Sevmedin mi?
Sepet.
Köpek balığı mı güzel, balina mı güzel?
Köpek balığı.
Aa, susamurları güzel değil mi ama bak sana küserler sonra. Bak şunlar da susamuru, çok tatlı.
Sen bunu.
Değil mi? Bak bu ne? Ay bu Bunun adı ne ben bilmiyorum. Annesiyle birlikte. Sen bunun adını biliyor musun? Arkadaşlar biz bunun adını bilmiyoruz. Yorumlara yazsınlar değil mi? Çok cici bici. Vay.
Hayır.
Çok güzellermiş ya. Berra bak dayın ne yapmış. Çok güzeller.
Ah, ver bakayım.
<laughs>
Ben de yapayım.
El kuklası mı onlar?
Ha.
Çok güzel.
Elif, Elif
Berra kuklan çok güzelmiş.
Ya ben de tatlı.
Tak bakayım eline. Oo arkadaşlar Berra kukla yapıyor. Oo zebrasını oynatıyor. Çok tatlıymış.
Ben de. Yeah!
Ay inanmıyorum. Ay ben çok korktum. Ay hayır. Hayır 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 hayır. Hayır arkadaşlar çok korktum ya. Ya korkuyorum ya. Bu aa, timsah elimi ısırdı arkadaşlar. Olamaz. Ay kutup ayımı da ısırdılar. Ay kutup ayımı da yediler ya. Ya ne canavar bir şey oldun ya. Ben senden korkuyorum, gidiyorum ben artık. Ben gidiyorum artık. Hayır canavar olmuş. Hello Kitty'sine bakın ya. Ay. Ay çok korkunçsun Berra. Şimdi sen sadece kediyle kaplumbağa mı istiyorsun? Bundan istemiyor musun?
Evet.
Çık çık çık. Ay çok tatlıymış. Tamam biz alışverişimizi yaptık, o zaman gidiyoruz.
Ama bundan da olmak istiyorum.
Tamam hadi gidelim. Berra sen bu kutup ayılarını da sevdin mi?
Evet.
Bak ben kendime kutup ayısı almak istiyorum.
Ben de. Arkadaşlar siz de oyuncakları beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Oyuncaklarımı beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Kocaman öpücükler. Oh.